Şimdi rol yapma oyunlarını severim. Genel olarak bu tarz rol yapma oyunlarına büyük hikayeler içerisinde dalmak, o hikayelerde 40-50 saat macera yaşamak, karakterle bütünleşmek, hikayenin gidişatını merak etmek, yeni şeyler toplamak, düşmanlarımın kökünü kazımak falan bunlar bir rol yapma oyununda sevdiğim duygulardır. Fakat sevgili arkadaşlar, bu anlattığım her şeyi kapsamasına rağmen şu Japon rol yapma oyunlarına bir türlü alışamıyorum ya. Bir şekilde bu Japon rol yapma oyunları yani JRPG'ler bende bir noktada bayma hissi oluşturuyor. Bakın bu türün en iyi örneklerinden biri Persona olarak gösterilir. Hakikaten çok stilize, çok tarz bir duruşu vardır ve bu anlattığım detayları da bünyesinde taşır. Ama ben başına oturunca bir noktadan sonra bu oyundan baydım. 10 saat üstü oynadım. Hoşuma gittiği yerleri oldu eyvallah. Bazı noktalarda çok hoşuma gitmediği yerleri de oldu, ona da eyvallah. Ama en sonunda devam edemedim. Ve üzülüyorum lan, herkesin abi çok iyi lan diye delicesine övdüğü oyunları saramayınca üzülüyorum. Yakın zamanda Dragon Quest denedim. Dragon Quest de bir Japon rol yapma oyunu. Ona da büyük bir hevesle oturdum. Yok adım başı mantar kes, jöle kes falan derken bu ne be dedim, saldım. Son zamanlarda en uzun oynayabildiğim JRPG Yakuza Like a Dragon'dı. Fakat bir noktadan sonra o da beni aşırı derecede baydı. Şimdi neden bayıyorum? Bunun sebebine bakıyorum. Bu örnek gösterdiğim 3 Japon oyunu da sıra tabanlı bir aksiyon sistemi barındırıyor. Önce siz, sonra düşman, sırayla hamlelerinizi yapıyorsunuz. Bu tarz bir oynanış benim için sıkıcı mı? Değil. Batı tarafından gelen şu oyunlarda da sıra tabanlı aksiyon çok sevmiştim. Yani bunlar da sıra tabanlı hamle yaptığımız oyunlar. Demek ki sebep bu olamaz. O zaman içerikleri mi sarmıyor? Ne sarmıyor lan beni? Aslında bunun tek bir cevabı yok. Birkaç farklı cevabı var. Japon rol yapma oyunlarının genel tasarımları maalesef bana çok aynı geliyor. Belki de onlara da Batılıların oyunları çok aynı geliyordur, bilemiyorum. Ancak Japonya'dan çıkan işlerde gördüğüm karakterlerin tavırları, hikayenin genel gidişatı, oyunun böyle genel yapısının oyuncuya çok fazla aynı düşmanı vermesi, hani bunun üzerine kurulu olması beni çok sıkıyor. Karakterinizi kastırmak için anlamsızca aynı şeyleri 1500 kere kesmek falan beni bir noktada bayıyor. Yakın zamanda oynadığım, aa bu çok hoş lan dediğim tüm Japon rol yapma oyunları bir yerden sonra yeter lan gidiyorum ben hissiyatını veriyor bana. Şimdi hal böyle olunca birazdan bahsedeceğim oyunu övmek konusunda bir sakin kalmam gerektiğini düşündüm. Bir süredir oynadığım bir JRPG'ydi bu da ve ilk 3-4 saat güzel zevk aldım oyundan. Sonra dedim ki Enis gaza gelme, acele etme, hemen övme. Easy boy. Sonra bir 10 saat daha oynadım, dedim güzel, hala daha zevk alıyorum. Derken bir 20 saate ulaştım ve artık durmak istemiyorum çünkü oyun hala daha çok zevk veriyor bana lan. Ve öveceğim. Bu oyunun adı Tales of Arise. Ve kendisi bu yıl oynadığım en keyifli işlerin başında geliyor. Sonunda lan sonunda aradığım o epik macera, güzel aksiyon, sevilesi karakterler kombinasyonunu bu oyunda buldum.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Tales of Arise nedir? Şimdi bahsedeceğim bu oyun bir aksiyon rol yapma oyunu. Baştan söyleyeyim, sıra tabanlı bir aksiyon sistemi barındırmıyor. Gerçek zamanlı olarak dövüşüyorsunuz fakat tıpkı Final Fantasy 7'deki gibi sıra tabanlı bazı öğelere de sahip bir oyun. Tabi böyle gelişi güzel sabaha kadar God of War oynarmış gibi combo yapamıyorsun. Hareketlerimizi hesaplamalıyız, doğru anda doğru özel gücü kullanmalıyız, kombomuzu şahane bir şekilde tamamlamalıyız. Bir dakika ya, hemen detaylara girdim. Önce bir şu elimizdeki şeyin temel olayını bir konuşalım. Bu Tales of Arise aslında bir serinin 17. oyunu. Yanlış duymadınız, 17. oyunu diyorum. Serinin adı Tales of. Yani böyle bir dolu Tales of oyunu var piyasada. 1995 yılından beri de geliştiriliyor. Uzak Doğu tarafında çokça bilinen bir seri olmasına rağmen benim hiç dikkatimi çeken, hiç dönüp de bir şans vereyim dediğim bir seri olmadı bu. Zaten bu son Tales of Arise oyunundan önce de 2016'da bir çıkmış oyun. Tales of Berseria diye. Onun da eleştirileri fena değil. İşte bundan 5 sene sonra da Tales of Arise gelmiş.
Şimdi bu oyun çıkalı bir süre geçti. Ben ilk çıktığında da gördüm ama satın alasım gelmedi. Hani insanların pozitif yorumlarını da gördüm oyunlarla alakalı. Yine de oynayıp oynamayacağımdan emin olmadığım için para vermek istemedim. Sadece böyle kafamın arkasına not ettim. Oynayabilirim bir gün, bu oyuna dikkat et diye. Tabi aradan zaman geçti. Ben hala daha böyle Steam'de listeme almadım, satın da almadım oyunu derken malumunuz dolar kuru bir anda fırlayınca ben de tüm oyuncu arkadaşlar gibi bir panik havasına girdim. Ulan dedim şimdi bu oyunun fiyatı coşar. Zaten bu oyunu yapan firma Namco Bandai. Öyle Türkiye'ye uygun fiyat politikası uygulayan bir firma falan değil. Acımazlar bize, çakarlar zammı. Çakmışlar mı lan merak ettim. Çakmamışlar, iyi. Ama ben fiyatı çakacaklarını düşündüğüm için gittim o panikle oyunu satın aldım. Almışken de oynamadan geçmek olmaz diyerek başına oturdum. İşte Tales of Arise'e ilk bakışmam bu hikaye sayesinde gerçekleşti. Aman ne güzel hikaye. Dolar kuru fırlamış da ben oyunu almışım falan. Müthiş gerçekten. Tam bir peri masalı ya. Sinir bozan konular. Videonun bu kısmında dolar kurundan bahsetmeyeceğim. Başka sinir bozan şeylerden. Oyun özeline dönüyorum. Şimdi bu tarz JRPG oyunlarında beni sinir eden bir şey vardır. Hikaye girişleri çok yavaş olur. Gerçekten çoğu rol yapma oyununda bu duruma ayar oluyorum ya. Biliyorum abi oyunlar uzun. Oyunlar çok vakit istiyor. Yapımcıların hikayeyi aktarmak için aceleleri yok. Anlıyorum bunları. Ama bir tık daha yani aga bir tık daha ilgi çekici bir giriş yapılamaz mı şu oyunlara ya? Tamam yine yavaş girsin, o problem değil, ağır ağır ilerleyelim ama şu köyde teyzelerin boktan problemlerini çözerek başlamayalım şu oyunlara ya. Bak batılı rol yapma oyunlarında da bir ara bu vardı. Her RPG oyununda git arka bahçeyi farelerden temizle ayarında dandik görevlerle oyuna başlardık. Dragon Age vardı ya. Dragon Age'de biz veliaht mıydık? Prens çocuğu muyduk? Bir şeydik. Biz mutfakta fare temizlettiriyorlardı bize ya. Aga ne yani bu ne ya? Dediğim gibi yani artık Batılılar bu durumu saldı ama Japonlarsa hala daha pek oralı değil gibiler. En son Dragon Quest'te köyde başlayıp böyle saçma sapan jöle kesince ifrit olmuştum. Tales of Arise'de otomatik olarak öyle bir beklentiye girdim. Dedim herhalde bunda da böyle dandik bir açılış olacak benim için. Fakat oyun açılışıyla beni yanılttı. Bakın benim bu Tales of serisiyle alakalı hiçbir bilgim, ön geçmişim böyle hiçbir şeyim yok yani. Ancak tahmin ediyorum ki bu 17 oyunda birbirinden alakasız oyunlar. Final Fantasy serisi gibi. Çünkü Tales of Arise'de böyle kendi havasında açılıyor. Bir köle kampında başlıyorsunuz oyuna ve kafanızda demir bir maske var. İnsanlar size demir maske diye lakap takmışlar. Siz de böyle yavaş yavaş köle kampında takılarak mevcut dünya hakkındaki durumu öğreniyorsunuz. Ne öğreniyorsunuz? Renalıları öğreniyorsunuz mesela. Bu Renalılar kendilerini üst topluluk olarak konumlandırmışlar. Teknolojinin verdiği güçle birlikte bir başka ırk olan Dahnalıları köleleştirmişler. Dünyanın dört bir yanında böyle farklı şekillerde kölelik sistemiyle Dahnalıları kullanıyorlar. Siz de o köle kamplarının birinde sokarım böyle şey diyen Dahnalı bir yiğitsiniz. Zaten sizin bu yiğitliğiniz sayesinde yavaştan isyan başlıyor ve kendinizi bu işlerden sorumlu olan Rena Lordlarını temizlemek üzere yola çıkmışken buluyorsunuz. Amacınız dünyanın dört bir yanındaki diğerlere yolculuk edip bu Rena Lordlarını temizleyip Dahna halkını özgürlüğe kavuşturmak. Şimdi kulağa çok klasik bir öykü gibi geliyor, farkındayım. Gerçi Yüzüklerin Efendisi'nde böyle kazulet gibi anlatsam o da kulağa <laughs> büyük ihtimalle çok klasik gelir. İşte efendim bir grup çok tehlikeli yüzüğü alıp yok etmeye gidiyor desem ne biçim hikaye lan bu dersiniz. Ama Yüzüklerin Efendisi'nin bundan çok daha fazlası olduğunu biliyoruz. Tales of Tabii ki bir Yüzüklerin Efendisi değil fakat bu klasik öyküyü ilgi çekici hale getirecek pek çok şey sunuyor oyuncuya. Ama konunun özüne dönersek tüm bu anlattığım genel hikaye çerçevesi içerisinde benim en çok hoşuma giden şey oyunun başlangıcının bana güzel gelmesi oldu. İlgimi çekti abi ya. Öyle köyde masum masum gezen saf çocuk hikayelerinden sıkılan biri olarak Tales of Arise'ın acımasız dünyasına giriş yapmak hoşuma gitti. Bir adım sonrasını görmek istedim. Ay bir adım sonrasını görmek demişken oyunun çok kötü bir kusuru var. Görsel bir kusur. Abi uzak çizim mesafesinde bazı karakterler pat diye böyle pop-up gibi çıkıyorlar karşınıza. Dibine girince böyle pınk diye karakter ortaya çıkıyor ya. Bu ne oğlum, sene 2021 ya. Şunu nasıl yapamadınız hala anlamıyorum. Bu ne teknolojisizlik, bu ne bilimsizlik ya. En başta aşırı sinirimi bozmuştu bu durum ama her yerde bu kadar göze çarpmıyor. Fakat bazı noktalarda göze çarpıp insanın sinirini bozuyor. 20. saatime gelmişken artık alıştım tabii ama en başta çok deli etmişti. Özetleyelim efendim, hikaye girişi güzel dedik. Şu pop-up olayları dışında grafikler de bence başarılı. Çizgiyle gerçekçilik arasında güzel bir denge tutturulmuş. Ne böyle çok çizgi film havası veriyor ne de böyle aşırı gerçekçi olmaya çalışıp kötü gözüküyor. Bunun dışında kalan kısım işin aksiyon tarafı. Açıkçası gerçek zamanlı aksiyon sistemi bu oyunda beni bayağı memnun etti. İzlerken çok kaotik gelebilir çünkü zaman zaman efektler birbirine gerçekten feci giriyor, yani karıştırıyorsunuz. En başlarda hatta ben de çok karıştırıyordum. Ulan bir efekt çıkıyor, hani bu efekt saldırı efekti ama düşman mı saldırıyor, benim dostlarım mı saldırıyor anlamadım yani kime ait olduğunu. Tabi oynadıkça, oyunun sistemine alıştıkça neyin ne olduğu anlaşılır hale geldi. Şurada da göreceğiniz gibi ekibinizde birden fazla karakter oluyor ve her bir karakteri kontrol etme şansınız var. Bu güzel. Ben genelde ana karakteri kontrol ettim. Onun dışında çok zorda kalmadığım sürece diğer karakterleri yönetmeye başvurmadım. Nedeni de yapay zekanın iyi bir iş çıkartması. Yani siz yönetmeseniz de yan karakterler gayet iyi savaşıyorlar. Bazı noktalarda böyle çuvalladıkları tabii oluyor ama oyunun genelinde bu çuvallama anları çok nadir. Bazen de böyle oyunu hani kötüye kullanmak amaçlı farklı <laughs> karakterlere geçtiğim oldu. Misal burada bir ejderhayla çarpışıyoruz ve ben gördüğünüz üzere ana karakterim değil bu kızı yönetiyorum. Çünkü bu kız oyundaki tek şifacı ve ben bunu yönetmezsem ejderha bu kızı çok rahat aşağıya indiriyor. Onunla beraber de tüm takım mefta oluyor. Fakat ben bu kızı yönettiğimde böyle mesafemi koruyorum, ejderhadan kaçıyorum. Bu sayede savaş böyle aktıkça akıyor. Hem takıma şifa basıyorum hem de ejderha böyle el sallıyor uzaktan bana. Yani bu tarz kritik aksiyon anları dışında, çok çok zorlu mücadeleler dışında genelde ana karakterim dışındaki karakterleri yönetmedim. Ama yine de aksiyon esnasında takım olarak kapıştığımız için hani Guardians of the Galaxy'de gördüğümüz yandaşlarımıza komut verme sistemi var. Takım arkadaşlarımızın özel yetenek barları var. O barlar dolduğunda onları aktif hale siz getiriyorsunuz. Bu da kendi ana karakterinizde kalsanız bile yan karakterlere de komut verdiğiniz anları ortaya çıkarıyor. Tabi oyunda sadece ana karakterime yoğunlaşmamın sebebi yapay zekanın süper harikulade bir iş çıkarması değil. Kendi karakterimle oynamamın ekstra zevki şurada yatıyor. Çok fazla yeni yetenek kazanıyorsunuz oyunda. Ya bence bir JRPG oyun için gayet yeterli sayıda yeni yetenek var oyunda. Ve bu yetenekleri denemek, bunlarda ustalaşmak falan acayip keyif verdi bana. Vuruş hissi tatminkar, karakterin bir oraya bir buraya darbe indirmesini izlemek keyifli, kullandığınız yeteneklerde gittikçe ustalaşıyorsunuz da. Ama kendi karakterinizden çok bayarsanız, ben henüz baymadım ama bayarsanız gidip yan karakterlerden biriyle de tıpkı ana karakteriniz gibi oynayabiliyorsunuz. Guardians of the Galaxy demiştik ki orada yan karakterleri kontrol edemiyoruz diye oyun eleştirilmişti. Hani bence güzel kotarmışlardı ama şimdi Tales of Arise oynayınca diyorsun ki ulan herifler yapmışlar, siz niye yapamadınız? Sanki paranız yok. Var. Tales Tales of Arise'ı bu konudaki özverisinden dolayı da alkışlıyorum. Tabii böyle ballandıra ballandıra anlatıyorum ama bu oyunun da klasik JRPG'lere özgü eksileri var. Yani eksi derken benim için eksi bunlar. Genel oyuncu kitlesinin sevdiği şeyler olabilirler, bilmiyorum. Misal ben benzer düşmanlarla çokça çarpışmaktan sıkılıyorum ve bunda da aynı durum var. Oyun zorunlu olarak bunu önünüze atmıyor. İlla her düşmanı kesmeniz gerekiyor gibi bir şey söylemiyor. İstersen savaşma diyor ama bunu yapmasan da eşya düşüremiyorsun. Seviye atlaman zorlaşıyor. İleride tokat yiyorsun. Yani mecburen gördüğün her şeyi kesesin geliyor o yüzden de. Bununla beraber enteresan gelen bir eksi var bana. O da çoğu oyuncu için eksi olmayabilir bilmiyorum ama oyunda ilerledikçe ekibiniz kalabalıklaşıyor. Bu kalabalıkta insanın gözünü yoran kaotik savaşların sayısını arttırıyor. Yani bazen o kadar kaos oluyor ki abi, özellikle zaman zaman refleks isteyen işler yapmanız gereken bir oyunda bu kaos büyük handikap oluşturuyor. Mesela oyunda bir dodge sistemi var, kaçma sistemi. Doğru anda tuşa basıyorsun, böyle bir anda taklatıp kaçıyorsun ama öyle bir efekt cümbüş oluyor ki ulan düşman nereye saldırdı, ne oldu, ne bitti anlayamıyorsun. Doğru anda da kaçamıyorsun o yüzden. Ama tüm bu saydığım hafif eksileri bir kenara koyarsam şunu da söylemem lazım. Böyle Japon rol yapma oyunlarıyla hiçbir işiniz yoksa, hiç aranız yoksa, hiç daha önce oynamamışsanız Tales of Arise büyük ihtimalle size hitap etmeyecektir. Ben onun yerine başka bir şey söyleyeyim size. Eğer böyle yeni oyunlar keşfetmek istiyorsanız, bu türe de bir merakınız varsa, ya bu Japon rol yapma oyunlarını ben de bir denemek istiyorum aslında diyorsanız size iki farklı oyun tavsiye edeceğim. Bunlardan biri PC'de de bulunan Final Fantasy 15. Fiyatı bir tık pahalı gelebilir ama kaliteli ve uzun bir iştir. Üstelik oyunun demosu da var. Bence bir indirin deneyin abi. Böyle büyük prodüksiyonlu oyunlardan hoşlanıyorsanız, bağımsız oyunlarla çok aranız yoksa, oynayacak yeni bir şeyler arıyorsanız Final Fantasy 15 bu açlığınızı dindirebilir. Gerçekten çok geniş, böyle keyifli, aksiyon anlamında da hoş bir oyun var burada. Demoyu indirip bakın. Demo sararsa güzel bir kazancınız olur. Sarmazsa da demo indirdiğinizde kalırsınız. Eğer Final Fantasy 15 başarılı geçmişse sıradaki tavsiyem de Final Fantasy 7 Remake olur. Bu henüz PC'ye gelmedi. PS4 ve PS5'te var ama bir gün PC'ye de gelecektir diye düşünüyorum. Final Fantasy 7 Remake size şöyle bir alışkanlık kazandıracaktır. Hem gerçek zamanlı savaş barındırıyor içerisinde hem de isterseniz sıra tabanlı gibi de oynayabiliyorsunuz oyunu ve çok zevkli. Hayatınızda hiç sıra tabanlı oynamasanız bile oyun size bunu gayet güzel bir şekilde enjekte ediyor. İşte bu bahsettiğim oyunlardan keyif aldığınız noktada da bunları kenara atarsanız Tales of Arise'a girişme zamanı gelmiştir demektir. Ben Final Fantasy 7 Remake'ten beri bir JRPG oyunundan keyif alamamıştım. Sağ olsun Tales of Arise'le birlikte en sonunda böyle keyifli, tatlı tatlı zevk alabileceğim, her şeyini yapa yapa oynayabildiğim bir oyunda karşılaştım, mutluyum. Tabi oyunun genel dizaynının da tam benim böyle damak tadıma uygun olması çok iyi denk geldi. Misal oyunda geniş bir açık dünya yok. Bu beni mutlu etti. Onun yerine bölgeler sistemi var. Bir bölgeye giriyorsunuz abi, bir haritaya giriyorsunuz böyle. O bölgede 3-5 saat takılıyorsunuz. Hem o bölgenin hikayesini oynuyorsunuz, orayı bitiriyorsunuz. Sonra yeni bölgeye geçiyorsunuz. Ondan sonra yine aynı döngü ve yine başka bölgeye geçiyorsunuz. Her bölgede böyle kendi özgünlüğünde bir hikaye sunuyor. Ona göre bir düşman tasarımı çıkarıyor. Farklı dinamikleri var falan. Oyun kendini taze tutabiliyor bu sayede. Bu da beni mutlu ediyor. Kısacası Tales of Arise bu sene hiç beklemediğim fakat oynarken çok keyif aldığım oyunlar listemde başı çekti. Şimdi benim için macera kaldığı yerden devam etsin, bakalım kaç saat gideceğiz. 50 saatte falan bitiyor diyorlar. Belki 60 saatte ama göreceğiz bakalım. Şu an için süper. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.